Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, Peygamber müminlere kendi öz canlarından daha evladır. Peygamber ile inanan insan arasındaki sevginin hangi boyutlarda olması gerektiği konusunda ilahi talimat ile çok net bir bilgi vermektedir. Efendimiz'i sevmek, onu hayatın her anında ve her alanında tartışılmaz rehber edinmekle mümkündür. Çünkü seven sevdiğinin yolunda olur. Seven sevdiğinin istediği şekilde olur. Seven sevdiğinin hoşlanacağı işleri yapar. Seven sevdiğinin istemediklerini terk eder. Dolayısıyla hem sevdiğini söylemek hem de sevdiğinin kabul edemeyeceği işleri yapmak o sevgiyi sadece dilde kalan bir hale düşürür. Peki nasıl sevmeliyiz? Bizler Efendimiz'i sahabe-i kiram gibi sevmeliyiz. Çünkü Peygamberimizi sahabe gibi seversek hayatımızın her anı onun güzel ahlakı ile süslenir. Peygamberimiz kendi gönderiliş gayesini aleme duyururken ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim demektedir. Efendimizin o bereketli hayatının hangi sayfasını çevirirseniz çevirin önünüze çıkacak olan budur. Savaşta ahlak, barışta ahlak, evde ahlak, ticarette ahlak, pazarda ahlak, camide ahlak. Neyi sayarsanız sayın bundan başka bir sonuç ile karşılaşmanız mümkün değildir. Zaten Kur'an-ı Kerim onun muhteşem bir ahlaka sahip olduğunu beyan etmiş, müminlerin annesi Hazreti Ayşe de sorulan bir soru üzerine onun ahlakının Kur'an olduğunu ifade etmiştir. Aslında bu meseleyi sahabe-i kiram çerçevesinden bakarsak yine aynı mesajı görmemiz mümkündür. Ashab-ı kiram güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilmiş olan kutlu Nebi'nin mübarek ellerinde yetişmiş nadide ve istisnai şahsiyetlerdi. Ahlak-ı hamidiyeyi hayatında cem etmiş olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu güzel ahlakın her bir hasletini farklı bir sahabide zirveleştirirken bizlere o hasletin en ideal halinin ne olduğunu da pratik olarak göstermiştir. Hal böyleyken biz hangi sahabenin hayat defterinin önüne konuk olursak olalım, hangi sahabeyi anlamak istersek isteyelim, hep aklımızda acaba bu sahabeyi Efendimiz'den nasıl bir iz düşmüştür merakı ile yolculuğa başlarız. Çünkü Efendimiz tarihin ikinci bir örneğini yazmadığı düzeyde varlık alemine silinmez izler bırakarak yürümüştür. Bu izlerin en büyük işareti ise elinde yetiştirdiği kutlu nesildir. Hem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı canından çok seven hem de cennet ile müjdelenen sahabe-i kirama bakarak muhteşem ahlaktan en çok hangi izleri taşıdıklarını görebiliriz. Hazreti Ebubekir doğruluk ve sadakat ahlakı. Hazreti Ömer, güç ve adalet ahlakı. Hazreti Osman, haya, edep ve infak ahlakı. Hazreti Ali, ilim ve cesaret ahlakı. Zübeyir bin Avvam, ihlas ve dost ahlakı. Talha bin Ubeydullah, kerem ve cömertlik ahlakı. Abdurrahman bin Avf, ticaret ve ehliyet ahlakı. Ebu Ubeyde bin Cerrah, emanet ve emniyet ahlakı. Sa'd bin Ebi Vakkas, hasamet ve hamiyet ahlakı. Said bin Zeyd, teslimiyet ve samimiyet ahlakı. İşte Efendimizin ve onun mübarek ellerinde yetişen sahabe-i kiramın hayata bıraktıkları o derin izlere ahlak nazarıyla bakarsak böyle önemli sonuçlar elde ederiz. Onlar Peygamber Efendimiz'i kendi nefislerinden daha çok sevmişler ve onun ahlakından izleri kendi hayatlarına tatbik edebilmek için çabalamışlardır. Biz Muhammedi ahlak ile donanmak için Efendimiz'i hem canımızdan çok sevmeli hem de sahabe-i kiram gibi sevmeliyiz. Allah bizlere de o kutlu neslin çabasını versin. Efendimiz'i tanıyıp seven, sonra örnek alan bu çağın kutlu nesli eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, izzeti, ikramı üzerinize olsun. Kalın sağlıcakla.